Evet, ışıkta girişim konusuna geldik arkadaşlar. Işıkta girişim konusunu ben bugün size anlatacağım. Dikkat dinlemenizi tavsiye ediyorum. Işıkta girişim. Işık arkadaşlar bir elektromanyetik dalgadır. Elektromanyetik dalga nedir? Su dalgası gibi enine bir dalgadır. Yani şöyle bir dalga düşünün. Şimdi bir dalga bu şekilde bir dalga. Tam karşısına şöyle bir dalga gelirse ne olur arkadaşlar? Bakın şu şunu söndürür, şunu dalga yok olur. Yani iki dalga birbirini söndürürse karanlık bir çizgi. Burada ışık göremezsiniz. Karanlık olur burası. Eğer burası perde üzerine denk gelirse bu nokta, burası karanlıktır. Ha eğer şöyle bir dalganın şu şekliyle başka bir tane dalga böyle üst üste gelirse o zaman maksimum tepe oluşur, o nokta aydınlık olarak ifade edilir. Şimdi ilk elektromanyetik dalga deneyinde bakın Young deneyi diyoruz biz buna. Çift yarıkta girişim deneyidir bu. Şöyle bir durum gözlenmişti. Bak şuraya bir ışık kaynağı koyuyor adam. Hemen önüne bir tane perde, yarıklar düzlemi diyoruz biz buna. Şöyle bir boşluk bulunan bir şey koyuyor ve buraya bir perde koymuş. Şimdi klasik fizikçilere göre ne olmalıydı? Bu ışık kaynağı şu aradan böyle vuracaktı. Burada aydınlık bir bölge. Bu ışık buradan da vuracak, burada aydınlık bir alan oluşacaktı. Yani iki tane aydınlık alan oluşacaktı. Beklenti buydu. Fakat olayı öyle bir şekilde gerçekleşti ki bütün fizik dünyasını sarstı. Şimdi beklenti böyleyken tam şu ortada aydınlık bir çizgi oluştu. Şurası aydınlık oldu. Aydınlık oldu. Hemen altında karanlık bir çizgi oluştu. Şöyle yani. Tabii bu dairesel de ben şimdi böyle ekran üzerinde oluşan kesiti alıyorum daha doğrusu. Bu birinci karanlık oluştu. Hemen altında birinci aydınlık. Ondan sonra yine ikinci karanlık ve bu şekilde çizgiler oluştu bakın. Bu birinci aydınlık oldu artık. Sonra bir daha ikinci karanlık ve bu böyle oluştu. Ha o zaman bunun böyle olabilmesi için aynen su dalgalarından iki kaynak alıp bir girişim deseni oluşturuyor ya katar ve düğüm diye. Burada da öyle bir şey olmuş olması lazım. O zaman fizikçiler şunu dediler. Işık çok küçük mikro bir aralıktan geçtiği zaman kırınıma uğrar. Yani bir dalga kaynağı, noktasal bir dalga kaynağıymış gibi davranır. Aynı şeyi burada da yapar diyor. Ve bu dalgalar maksimum tepede, yani tepeler karşısında aydınlık, tepe ve çukur karşısında karanlık çizgiler oluşturur dediler. O yüzden bu girişim deseni oluşur dendi ki mantıklı bir cevaptır arkadaşlar. Bu ışığın dalga özelliğini ispatlayan bir olaydır. Hani ışıkta tanecik modeli bir de dalga modeli vardır ya. İşte bu dalga modelini ispatlayan girişim ve kırınım olayları ışığın dalga modelini ispatlayan olaylardır arkadaşlar. Şimdi perde üzerinde bir nokta seçtiğimiz zaman bu nokta aydınlık saçak mı karanlık saçak mı bunun tespit edilmesi olayı vardır. Onu da ben size söyleyeceğim ama buna geçmeden önce arkadaşlar perde üzerinde oluşan iki aydınlık saçak arası mesafe. Bakın şurası Saçak aralığı ya da saçak genişliği olarak ifade ve delta x'e gösterir. Ya da birinci karanlıkla ikinci karanlık, yani iki tane karanlık saçak arası mesafe de yine saçak genişliği ya da saçak aralığı olarak ifade edilir. Bu da delta x'tir arkadaşlar. Burada saçak genişliği delta x neye nasıl hesaplanıyor? Lambda L bölü bir dinodur. Lambda L bölü dino ya da lamalar bölü danalar diyorlardı bazı hocalar. Arkadaşlar lambda ışığın dalga boyu demek. L yarıklar düzlemi ile perde arası uzaklığa biz L diyoruz. D iki yarık arası mesafedir. Bak şurası D ile ifade edilir. N ise yarıklar düzlemi ile perde arasındaki ortamın kırıcılık indisidir. Bu ortamın kırıcılık indisi. Sakın 5. karanlık düzlemi o 5. N diye düşünmeyin. Bu ortamın kırıcılık indisi olarak alınacak. Ortamın kırıcılık indisidir. Bu çok önemli bir formüldür arkadaşlar. Bunu özellikle bilmenizi istiyorum. Bu çok şeyi cevaplıyor. Gelelim girişim deseni üzerinde ya da perde üzerinde seçilen noktanın aydınlık çizgi mi karanlık çizgi mi olduğunu tespit etmekle ilgili matematiksel bir yöntemimiz var. Onu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle aldık. Yarıklar düzeni bakın şöyle çizdik diyelim mesela. Şöyle aldık. Pardon, ışık kaynağı tam ortada olsun. Çizdik biz bunu. Şöyle seçtik. Bir nokta seçtik. P noktası. Şimdi P noktasından şuraya bir çizgi çekiyorum. Bak buraya bir ışık kaynağı gibi almıştık ya. Aldık. Bir de şuraya bir çizgi çektim. Bakın şöyle aldık. Bu mesafe L1, bu mesafe L2 dersem arkadaşlar L1 mesafesi L2'den fazladır. O zaman yol farkını alırken bakın şöyle bu noktadan şöyle bir çizgi çekersem şurası delta L dediğimiz şey olacaktır. Hatırlıyor musunuz? Su dalgalarında girişimde de vardı bu. Buraya alfa dersem delta L eşittir L1 eksi L2 olur. O zaman delta L aynı zamanda kaynaklar arası mesafe D ile ifade ediliyor ya, D çarpı sinüs alfa olarak da yazılabilir. Sonra dedik ki seçilen noktanın bu merkez doğrusu ya da sıfırıncı aydınlık diyoruz ya, merkez doğrusu na uzaklığı x ise ve şuradan şuraya bir mesafe çekin, buna da ortalama L değeri verirsem bu açıda yaklaşık alfa ise eşit çıkıyordu. O zaman ben delta L'yi şöyle yazıyorum bak. D çarpı sinüs alfa idi ya hani. D çarpı sinüs alfa sinüs theta eşittir. Sinüs theta nedir? Karşı bölü hipotenüs. X bölü L. Bu da eşittir. Eğer seçilen nokta bir aydınlık saçaksa n lambda diyoruz biz buna. Aydınlık diyoruz. Aydınlık. Eğer seçilen nokta bu kısım aynen geçerli. Bak burada da yazmamız gerekiyor. N eksi 1 bölü 2 lambda çıkıyorsa o zaman karanlık saçak üzerinde diyeceksiniz. Karanlık saçaktır diyeceksiniz. Bu olay aynen böyle. Matematiksel denklemlerimiz bunlar arkadaşlar. Bir de bilmeniz gereken bir iki tane pratik işlem var. Onları da hemen söyleyeyim. Bu kısımlar önemli, dikkat edin bakın. Adam şunu yapıyor. Mesela şöyle çift yarık var. Perde düzlemi bakın, perde de burada olsun mesela. Işık kaynağımız diyelim ki burada olsun. Adam diyor ki eğer ben ışık kaynağını yukarı doğru çekersem ne olur? Şimdi yukarı çektiğiniz zaman tam bunun simetriğine doğru merkez doğrusu kayar. Bu A0 0. Aydınlık ya, bu buraya kayar. Buraya gelir yani.
A0 aşağı kayar ok yönde. Peki hocam ışık kaynağı aşağı kayarsın, o zaman da merkez doğrusunun üzerinde merkez saçağı yani sıfırda yukarı kayacaktı. Hocam peki saçak genişliği ya da perdedeki saçak sayısı değişir mi? Delta x değişmez. 10 tane saçak varsa bu perde üzerinde yine 10 tane saçak oluşacak demektir. Değişmez. Ya da delta x büyüklüğü değişmez dedik arkadaşlar. Perdedeki saçak sayısı değişmez. Saçak sıklığı da değişmez. Bunu söyleyebilirsiniz. İkinci bilmemiz gereken şey, eğer yarıklardan birinin önüne ışığı geçirmeyen, pardon ışığı geçiren saydam bir ortam ama kırıcı genişliği havanınkinden büyük olan bir ortam koyarsanız. Yani ışık kaynağımız burada bakın. A0 normalde buradaydı. Diyor ki ben buraya bir cam koydum. Camın kırıcı genişliği biliyorsunuz havadan daha fazladır. Işık kaynağındaki girişim desenleri de ve geciken kaynağa doğru kayar. Işık biliyorsunuz camda daha yavaş hareket eder. O zaman geciken kaynak burası olur. Girişim deseni ne yapar? Aşağı doğru kayar. A0 aşağı kayar arkadaşlar. Ama delta x yine değişmez diyeceksiniz. Delta x saçak genişliği değişmez diye alıyoruz arkadaşlar. Başka ne var? Başka şöyle mesela. Yarıklar düzeni böyle arkadaşlar. Bakın aldık. Perde de bu. Ha, ışık kaynağımız burada bakın. Şimdi ben bu perdeyi şu şekilde çevirirsem, pardon, şöyle çevirirsem bakın. Çevirdik bakın gördüğünüz gibi. O zaman ne olur? O zaman arkadaşlar bak buradaki L uzaklığına bakın, bir de şuradaki L uzaklığına bakın. Bu L küçük, bu L büyüktür. E peki delta x'in formülü neydi? Lambda L bölü dino'ydu. L'yi azaltırsam delta x küçülmez mi? Yani burada oluşan saçaklar sık olur bakın. Saçaklar arası mesafe kısadır. Uzaklaştıkça saçak genişliği artmaya başlar. Şu şekilde saçak genişliği artar. Yani burası delta L1, delta x1 pardon. Burası delta x2 olacaktır. Saçak genişliği artar. Ama buradaki saçak genişliğinin artışı buradaki azalmayla orantılı olduğu için şöyle diyebilirsiniz. Hocam perdedeki saçak sayısı değişir mi? Hayır. Burada fazla sıcak, burada az oluşur ama toplam sıcak sayısı değişmez. A0'ın yeri o da değişmez. Merkez sıcak yine buradadır arkadaşlar. Bunu bilmenize fayda var. Demek ki A0 değişmez. Değişmez. Delta X burada küçük, delta X2 büyüktür delta X1 olur. Toplam saçak sayısı değişmez diyeceksiniz arkadaşlar. Bu kadar. Son bir şey kaldı galiba anlatmam gereken. Ha bir de ışık kaynağının hareketi var. Onu da ben size söyleyeyim. Bak mesela şöyle bir şey yapıyor adam. Diyor, burası perde mesela. Diyor ki yarıklar düzlemini şöyle çeviriyor bu sefer de bak. Şunu şöyle alıyor. Şöyle yapıyor bakın. Bunu böyle çeviriyor. Bu durumda ne olur? Arkadaşlar bakın. Şu mesafeye ben siyahla yazayım oraya bakın. Şuraya ben D1 diyeyim mesela. Şu mesafe ise D2 olsun. Bu çevrildiği zaman bu ikisi arasında düşey mesafe azalmış oluyor. O zaman ne olur? A0 yine yerinde değişmez ama delta x eşittir lambda L bölü dino'ydu ya hani. D'yi ne yaptım? Azalttım. O zaman sıcak genişliği artar. Perdede oluşan toplam sıcak sayısı azalmış olur. Bu da böyle. Ha bir de şu vardır arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey.
Bunu da söylememize fayda var. Işık kaynağını diyor bir yönde çekersin mesela. Ne olur? Ne A0 değişir ne de delta X değişir. X'e değişmez. Peki hocam bunun ne faydası ya da zararı oldu? Bunu yaklaştırdığınız zaman aydınlık saçaklar daha aydınlık görünür. Yani parlaklık artar. Aydınlık saçaklardaki parlaklık, aydınlanma şiddeti artar. Ha peki iki yönde çekerse ne olur? Bunlar yine değişmez. Parlaklıklar azalır bu sefer de. Bunu böyle düşünmenizde, bunu böyle bilmenizde fayda var arkadaşlar diyebiliriz. Bu da bu şekilde olacak. Çift yarıkta girişim ya da Young deneyi dediğimiz olay budur arkadaşlar. Tek yarıkta girişimi anlatmak üzere bir dahaki derste görüşelim.